R M R iki bin yirmi yazsak buraya. Arkadaşlar açılacak bir dünya kapsülümüz var. İki tane gold'umuz var. Çıkmayacak gitti para. Semih götüne kına yakarsın. Ulan bir kere de deyin ki abi çıkacak. Abim sen de mutlu olacaksın. Abim bu parayı mezara mı götüreceksin? Sen de paylaşalım. Sen de bizimle paylaş. Ulan bir kere de yüzümüzü güldürün be. Ya bir de aç ya aç, bir de Twitch'e de girdi. Buradaki rızkımıza da el çö- çöktü. Ya! Bak. Bak çıldırıyorum. Bak çıldırıyorum. Başlıyoruz ilkiyle. Ünlem Insta yazarak bakabilirsin bence. Evet arkadaşlar. Hazır mıyız? Renegade'le başladık işe. Renegade'le başladık. Hep beraber. Renegade'lerle başladık. Sokacağım zaten Renegade'ine. Avustralya'nın bağrında örümceklerle, kangurularla oynaya oynaya geldiler. Dünya Kupası'na kadar çıktılar. Ya bir sal amına kodumun Renegade'i. Git siktir git hayat. Çık hayatımdan ya. Düşünsenize bundan beş tane açıyorum şimdi. Ananı sikeyim, kafayı yerim evde. Genji'nin logosu da bok gibi bu arada. Açtım. Kalk kalk. Güzel güzel. otuz liramızı katladık arkadaşlar. Bu saatten sonra kârdayız. Bu saatten sonra kârdayız bak. otuz lira. Oğlum bak öyle sayamıyorum. Matematiğim yetmiyor amına koyayım. Benden otuz birim otuz bir istemeyin şimdi. Bak otuz lira bu. Temiz. Kaldı iki yüz lira arkadaşlar. iki yüz liramızı da aldığımız an sikerler. Bilmiyorum yavrum. Bu arada arkadaşlar şu anda yüz otuz iki abonedeyiz. yüz otuz üçtü ikiye düşmüş. Ee, bu ay yüz elli abone olursak önümüzdeki ay güzel bir iki tane çekilişimiz olacak abonelere özel. Haberiniz olsun. Benden size söylemesi. Belki abonelerin dışında böyle genelde bir tane yapabiliriz ekstradan. Yaparım. Parası yetiyor mu bilmiyorum ama deneriz şansımızı. beş bin abone olduğumuzda herhalde bir on K izleniriz. Gider birini yalarız yani. Asus'tu, M S I'di. Yalarım birini, ne olacak? beş bin lan, beş bin ne beş yüzü?
Şu gelseydi daha iyiydi ya. Bir dakika, ne kadarmış o, çok merak ettim. Ayının parlağına kadar. O da evet, o gelse bir tık iyiymiş ama ya. Oğlum TYLOO ve Navi. Ya ananı sikeyim, sen gelsene ya. Siktir git FaZe. Niko gittiğinden beri FaZe'de sevmiyorum eskisi kadar. Düşün işte. beş K, altı K, hadi abart sekiz K de hani. İzlenir. Nono kendi bot basıyor çünkü. İbrahim hoş geldin. C Z N. Bak C Z N Akın. Ben zaten ne diyorum biliyor musun? Bak herkes burada. Benim hesapta iki gold var. Bak amcamın hesabında iki tane çıkartmışım. O zaman toplamda beş ya da altı tane gold çıkarttım. Anılhon hoş geldin. Ee, benim zaten demek ben ne diyorum biliyor musun? Ben beş yüz böyle dört yüz, beş yüz, altı yüz bu civarlarda takılayım hep. Kimseyi unutmayayım chatten. Eski izleyiciler aklımda kalsın benim en azından. <laughs> Ya, ayı gitti. Ayı gitti. Ayının gold. Tamam bak gelecek aga, gelecek. Bak ayının gold'una kadar bakalım. Jirox'un gold'una kadarmış. Jirox'u kaçtan satıyorlar? yüz dokuz lira. Bunu da çıkarsak öyle öyle. Sonuncuyu aç demiş lan biri. Dur gözüme ilişti. Hem de E S C ile aç demiş. Holo. Tamam, ayının holosu geldi. Bende on tane kırmızı var. Trade yapar mısın benimle? Anıl. Ne karşılığında? Ne istiyorsun Anıl karşılığında? Kötü bir şey istemiyorsan olur. Oğlum beni saydırtmayın böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı diye. altı yok. yedi şu mu oluyor lan? iki, dört, altı, yedi bu oluyor. Doğru, matematiğim yetmiş. Abi çocuk yedi yaş TYLOO gelecek dedi. Bildi ama eksik amına koyayım. Hani bunun kır- kırmızı değil. Ben bunu sarı istiyorum. Sarı. Sarısı gelsin bunun. Emir hoş geldin. Oğlum altı, on iki, ha on üç oluyor tamam. Aa, sonuncuyu açtım. Sonuncuyu açtım. Sondan dört mört açamam öyle. Zaten bunun parlağı da gelse, holosu da gelse bir bok etmiyor.
Birinci. O mami ya açıyoruz işte sırasıyla yani o çok. Arkadaşlar bu kutuları satın aldığınız zaman zaten içinden neyin çıkacağı belli, ben size söyleyeyim. Bunların içinden şu anda neler çıkacağı belli. Amca ne oluyor? Amcam oluyor. Ne olacak amına koyayım? Adam bildiğin amcam. Ulan adam chatte chatte One Furious. Chat'e gelmediğiniz için bilmiyorsunuz. FaZe Gold gitti. Face parlak geldi. Face parlak kaç paraymış? Bak. Valla sizi arkadan izleye izleye öğrendim ben. Yalan yok yani. Fakir mayo mayo sir. Mayo mayo tamam dokuz burasıymış. Hemen matematiğim yetti ona. Amca çok üzülmüş. Çok çok. Babamlarla oynadım. Kıramadım onları, oynadım. Rankım düştü amca dedi bana geldi. <laughs> Kıramadım onların arkadaşlarıyla oynadım diyor. kırk dört yaşındaymış bak yazdı. üç altın geçti de yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gelmiyor yani. Gelmiyor. Soktuğumun altını gelmiyor. Genji parlak. Legend'lardan. Oğlum şansım olsa her işim rast gider. Evet doğru söylüyorsun. üç, dördüncü senin C, şey Ceyhun diyordum lan Cem. Kaymak hoş geldin. Yes, yes, yes. Bir tane çıkarttık arkadaşlar. Evet, bir tanesinin parası bakalım. otuz oradan aldıydık. otuz oradan aldıydık. Tüh ananı avradını. Herhalde. Legend'lardan bir takım kuracak olsam. Çok... Telte altın koyduk ikinci çocuğu da arkadaşlar. İkinci çocuğu da neyim ya? Abi yeni D N A sekizinci kapsül. Bak şu anda gidiyor. sekiz tane yok, yedi tane var. Emre hoş geldin. Ulan Big Secret'ın gelme şansı yok. Parlak sekiz lira falan ediyor bu. Aa. Tuna.
Yes! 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 Amına koyduk paranı. Sonunda be! Sonunda lan! Ne koyayım ya? Kabus helikopter. Şu C S'den sonra Efe İblis aldım bu arada.
Tamam abi, okey.
Ben Beşiktaşları seviyorum bu arada.
Yani Kaan varken ben bir Devour dedim ama işte hazır
Beraber oynarız ya.
Devour.
Kaan da varken ne takardı?
Bu yes! Yes!
Ne oldu? Altın çıkardı.
Oy!
Ne de altını çıkardı?
Güzel. Böyle. Bum be yarak çıktı.
Bunun şerifi ne? Devour akar ha.
<laughs>
Akmaz. Arasında yazıyor ki direkt.
He, ne bileyim.
Nasıl lan? Devour bana hediye mi olarak geldi ama?
Ben attım ya oğlum.
Aha, meydan okuyanlardan uç.
He, iade etmeye çalışıyordum lan.
Vay pool.
Ya <laughs> oynayacaksan salayım.
Yok kanka oynama.
Yok kanka. <laughs>
Oynayacaksan gel oğlum. Hey, goldlar, parlaklar geçti. Şimdi bu kaşarlık yapıyor. Bilmiyorum. Kaan'a bir kay bence.
Tavuk yok artık oğlum. Tavuk bitti.
Tavuk yokmuş. God, Godsen. Godsen. Yes. Gökhan'ım. Bir tanem. Aşkım. Bak senin şerefine geldi bu.
Benim fotimi koymuş diyor baba.
Aha pavyona gidiyoruz. Kaç para ki bu? Bakayım hemen.
yetmiş seksen.
Ha, yetmiş lira.